Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmedullaha Teala ve nestağfiruh ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminune ihvetun fe eslihu beyne ehaveykum vettegullaha leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşler, İnşallahurrahman bu cuma sohbetinde Hucurat Suresinin birkaç ayetini sizinle açıklamasını yapmaya çalışacağız. Bu ayetleri bir defa da zannediyorum yaptığımı hatırlıyorum. Fakat dertlerimiz hep aynı olunca reçete de aynı reçeteyi de yazmaya devam etmek gerekiyor. Yani hastalık geçmediği müddetçe doktor aynı reçeteyi, aynı hapları nasıl yazıyorsa, Müslümanın dertleri de aynı olunca Kur'an'ın aynı ayetlerini defalarca tekrarlamaya, anlatmaya yine devam ediyoruz. Hani bizim Türkler Arapça ile Türkçeyi karıştırarak bir sanki deyim yapmışlar. Et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen demişler. Yani tekrar güzeldir, hatta yüz seksen defa olsa bile demişler. Onun için bu ayetleri bir daha görmeye çalışalım inşallahurrahman. Allah Azze ve Celle bu Hucurat Suresinin onuncu ayetinde buyuruyor ki innemel müminune ihvetun. Şüphesiz ki müminler ancak ve ancak kardeştirler ya da ancak müminler kardeştirler. İhve kelimesi esasında kardeşlerim anne baba bir kardeşliğini ifade eder. Allahu Teala Celle Celaluhu müminleri aynı anne babadan olmasalar bile sanki öz kardeşler gibi kabul etmiştir. Anne bir anne babadan olma öz kardeşleri gibi kabul etmiştir. Hatta ve hatta bazen mümin kardeşliği öz anne baba kardeşliğinden ileridir, daha önemlidir. Neden? Çünkü aynı anneden babadan olan kardeşlerden bazısı kafir olabilir, müşrik olabilir. Onu o senin her ne kadar fiziki olarak kardeşinse de, biyolojik olarak kardeşinse de ama onunla dostluk kuramazsın. Ona velayetini veremezsin. Halbuki mümin kardeşin aynı anne babadan olmamasına rağmen o senin o kafir olan, müşrik olan kardeşinden daha ileridir senin için. Onu veli edinebilirsin, dost edinebilirsin ve onun problemlerine koşabilirsin. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bu ayetinde buyuruyor ki innemel müminune ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Fe eslihu beyne ehaveykum. O halde kardeşlerinizin arasını düzeltin, ıslah edin diyor.
Ne demek bu? Yani müminler arasında bir nizalaşma, bir çekişme olursa eğer, müminler arasında bir kırgınlık, bir dargınlık olursa eğer, diğer müminlerin onlara hemen müdahale etmeleri gerektiğini ve onların arasındaki kırgınlıkları, dargınlıkları, anlaşmazlıkları bertaraf etmeleri gerektiğini bu ayet bize beyan ediyor. فَاَسْلِحُوا بَيْنَ اَخَوَيْكُمْ. O halde kardeşlerinizin arasını ıslah edin, düzeltin diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Ki ondan sonra لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Eğer böyle yaparsanız, yani kardeşlik hakkınızı yerine getirirseniz, müminler arasında merhameti yayarsanız, kardeşliği kuvvetlendirirseniz, kırgınlıkları giderirseniz, o zaman Allah'ın merhametine sahip olmanız umulur diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Umulur ki merhamete eresiniz diyor. Demek ki Allah'ın af, affetmesine, Allah'ın merhamet etmesine, Allah'ın bağışlamasına sebep oluyor. Müslümanlar arasındaki nizalaşmayı, Müslümanlar arasındaki kırgınlığın kaldırılmasına sebep olmak, vesile olmak Allah'ın rahmetini celbediyor, Allah'ın merhametine kişinin uğramasına sebep oluyor. Evet, ondan sonra şöyle bir ayet geliyor. Ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin asa en yekunu hayran minhum. Ey iman edenler, bir kavim bir kavmi çekiştirmesin. Bir kavim bir kavmi alaya almasın. Bir kavim bir kavimle alay etmesin. Bir topluluk başka bir toplulukla ya da bir kişi başka bir kişiyle alay etmesin. Onu küçük düşürmesin. Onu rencide etmesin. Niye? Asa eyyekunu hayran minhum. Umulur ki o alay ettiği, aşağıladığı, küçük düşürdüğü kişi, kardeşi ya da grup Allah katında kendilerinden daha hayırlıdır. Yani bir kardeşimizi düşünün, bir mümin kardeşim olabilir ki bir hatası vardır, bir ayıbı vardır. O ayıbını dilimize dolarsak, o kusurunu dilimize dolar da onu sağda solda küçültmeye kalkarsak Allah'ın gazabını çekiyor bu. Diyor ki evet, o kardeşinizin bir ayıbı vardır belki, bir kusuru vardır belki, bir hatası vardır, bir günahı vardır belki ama sizin bilmediğiniz Allah katında öyle güzel hasletleri vardır ki, öyle hayırları vardır ki o hayırlarıyla sizi geçmiştir belki de o Allah katında. Allah katında bundan dolayı o sizden daha hayırlıdır. Dolayısıyla bir kavim bir kavmi çekiştirmesin, alaya almasın, küçük düşürmesin dedikten sonra devam ediyor Cenab-ı Allah. Ve la nisa'un min nisa'in asa en yekunne hayran minhun. Kadınlar da başka kadınları alaya almasınlar. Kadınlar da başka kadın gruplarını rencide etmesinler, küçük düşürmesinler. Umulur ki onlar da kendilerinden Allah katında daha hayırlıdırlar. Burada bir incelik var kardeşlerim. Tefsir alimlerinin belirttiği bir incelik var burada. O da şu. Diyor ki tefsir alimleri, ya ayeti kerime zaten ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin asa Yekunu hayran minhum derken hem kadını hem erkeği için alıyor. Çünkü ya eyyühellezine amenu deyince ister erkek olsun ister kadın olsun hepsini içine alıyor. Buna rağmen Allah bir de kadınları ayrıca niye zikretti? Niye vela nisa'un min nisa'in asa eyyekunne hayran minhun dedi? Niye kadınlar da başka kadınlarla alay etmesin diye ayrıca söyledi? Diyor ki bu işi kadınlar daha fazla yaptığı için erkeklerden, onun için kadınlar ayrıca bir daha ikaz edildi. Gerçekten de öyle. üç beş kadın bir araya toplandılar mı başlarlar dedikoduya, başlarlar orada olmayan bir kadının gıybetini yapmaya, o kadının ayıplarıyla uğraşmaya. Yani bu işi kadınlar erkeklerden daha fazla yaptıkları için diyor, kadınlar ayrıca yeniden ikaz edildi. Demek ki kardeşlerim, bir Müslümanın ayıbı, ayıbını faş etmek, bir Müslümanın işte kusuru, kusurunu dile dolamak, onu insanlar arasında eğlence yapmak, onu anlatıp gülüşmelere sebep olmak Allah'ın istemediği bir şeydir. Allah'ın gazabını çeken bir şeydir. Tam tersine Müslüman, Müslümanın ayıbını örtmeye gayret etmesi lazım. Kusurunu gizlemeye, gizlemesi lazım. Nitekim Muaz bin Cebel'in yanında bir e, sahabi bir başka sahabiyi çekiştirirken ya da onu küçük düşürürken Muaz bin Cebel hemen müdahale ediyor. Kardeşin hakkında ne kötü konuştun diyor. İşte Müslüman böyle olması lazım. Birisi birisini çekiştirmek istediği zaman hemen birimiz müdahale etmesi lazım. Kardeşimiz hakkında gıybet etmeyelim demesi lazım. Ve la telmizu enfusekum ve la tenabezu bil elgab. Evet, kendi kendinizi küçük düşürmeyin diyor bak Allahu Teala Celle Celaluhu. Ve la telmizu enfusekum. Kendi kendinizi yaralamayın. Kendi kendinizi küçük düşürmeyin. Yani başkalarını çekiştirenler, başkalarını alaya alanlar, başka kardeşlerinin kusurlarını sağda solda dile dökenler esasında kendilerini küçük düşürüyorlar. Kim katında? Allah katında. Kendi değerini düşürüyor esasında. Hatta toplum içinde bile fazla dedikodu yapana insan amma dedikoducu falan derler değil mi? Hatta öyle bir insanın yanlarına gelmesini pek hoşlanmazlar. Evet, ve la telmizu enfusekum, kendi kendinizi küçük düşürmeyin, kendi kendinizi aşağılamayın. Ve la tenabezu bil elgab, ve birbirlerinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Elgab lakabın çoğuludur. Birbirinize kötü lakaplar takmayın. Toplumumuzda öyle fazla lakap var ki köylerde hemen hemen lakabı olmayan hiç kimse yoktur. Çoğu da kötü lakaplardır. Allah bunu yasaklıyor. Bakın diyor ki birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın, birbirinize kötü lakaplar takmayın diyor. Ama insanlara iyi lakap takılabilir. Mesela İslam alimlerinin birçoğuna böyle güzel şeyler söylemişler. Şemsül Eymme demişler mesela. Fahruddin Razi demişler mesela. Buna benzer güzel lakaplar, güzel e, isimler takılabilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sahabilere güzel lakaplar takmıştır. Mesela Hazreti Ali'ye Ebu Turab demiştir. Mesela Cafer-i Sadık'a Ebul Mesakin, miskinler babası demiştir. Hazreti Ebu Bekir'e Sıddık demiştir. Hazreti Ömer'e Faruk demiştir. Değil mi? Yani böyle güzel lakapları takmıştır. Dolayısıyla İslam alimleri müminlere onların iyiliklerini anlatmak için güzel lakaplar takılabilir ama onlara kötü lakaplar takılamaz. Müminlere, müminler kötü lakaplarla çağrılamaz denmiştir bu ayetten dolayı. Bi'sel ismül fusuku ba'del iman. İman ettikten sonra fısk ne kötü bir şeydir diyor. Ne kötü bir isimdir. Yani bir insan iman ettikten sonra böyle şeylerle uğraşması ne kötü bir şeydir diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Fısk yoldan çıkmak demektir. Yani Allah'ın çizdiği sınırları aşmak demektir. Bu fısk da iki şekilde olur. Ya küfür olan fısk, yani inkar ederek, Allah'ın hükümlerini kabul etmeyerek yoldan çıkma, bu küfürdür. Bir fısk da vardır ki küfür değil günahtır. O da Allah'ın emir ve yasaklarını inkar etmemesine rağmen nefsine uyarak haram şeyler işlemektir. Bu da fısktır ama bu günah olan fısktır. Diyor ki Allahu Teala Celle Celaluhu bi'sel ismul fusuku ba'del iman. İmandan sonra fısk günah, imandan sonra iman ettikten sonra günah işlemek ne kötü bir şeydir diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Bunun ne kadar şen'i olduğunu bize Allahu Teala Celle Celaluhu beyan ediyor ve sakınmamız gerektiğini açıklıyor bize. Ve men lem yetub fe ulaike humuz zalimun. Şayet bir kimse tevbe etmezse o zalimlerin ta kendisi olur. Yani böyle şeyler yaptıktan sonra, bakın yine de böyle şeyler insanların yapabileceğini Cenab-ı Allah beyan ediyor. Şayet böyle bir şey yapmışsanız diyor. Şayet mümin kardeşlerinizi küçük düşürmüşseniz, onları alaya almışsanız, onları aşağılamışsanız ve onlara kötü lakaplar takmışsanız ve pişman olmuşsanız hemen tevbe edin ki Allahu Teala sizi affetsin, yoksa zalimlerden olursunuz diyor. Ve men lem yetub fe ulaike humuz zalimun. Kim de tevbe etmezse o zalimlerin ta kendisinden olur. Zalim olur o. Bunun zalim kimdir? Zulüm, zulüm yapan demektir. Bunun zulmü kime? Kendisine ve kardeşine. Gıybetini ettiği kardeşine zulmetmekte, yine zulmü kendisine dönmekte. Çünkü onun günahını kendisi çekecek. Onun cezasını kendisi çekecek. Kendi kendine kötülük yapmaktadır. Bu şeye benzer. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birinde annesine babasına küfreden kınayınca sahabilerin hafsalasında böyle bir şey yok. Sahabilerde anneye babaya küfretmek diye bir şey yok. Yaşamamışlar öyle bir şeyi. Ve gariplerine gitmiş. Ya Resulullah demişler. Bir insan annesine babasına nasıl küfreder ki? Anlayamamışlar bunu. Bir insan annesine babasına nasıl küfreder ya Resulallah deyince demiş ki sen başkasının annesine babasına küfredersin. O da senin annene babana küfreder. İşte böylece annene babana küfretmiş olursun diyor. Yani annene babana küfredilmesine sebep olmuş olursun. Dolayısıyla onu ona sen sövdürdüğün için sen sövmüş gibi olursun diyor. Burada da işte kişi kardeşine zulmettiği zaman o zulmün cezası kendisine döneceği için kendi kendinin zalimi olmuş olur.
Buradaki demek ki ayetten anladığımız şey, insanız, beşeriz, hata yapabiliriz, nefsimize mağlup olabiliriz, şeytanın vesvesesine kapılabiliriz, hata veya günah işleyebiliriz. Bu hatamızın veya günahımızın farkına varır varmaz hemen pişman olacağız ve tevbe edeceğiz. Ya Rabbi affet diyeceğiz. Beni de o kardeşimi de affet diyeceğiz. Sadece kendimiz için değil, o aşağıladığımız, gıybet ettiğimiz, çekiştirdiğimiz, alaya aldığımız kardeşimiz için de dua yapacağız. Ya Rabbi beni de o kardeşimi de affet diyeceğiz. Yine müthiş bir ayet geliyor. Ya eyyühellezine amenü ctenibu kesiran minezzan inne ba'dazzanni ismun ve la tecessesu ve la yagteb ba'dukum ba'da e yuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ehihi meyten fekerihtumuh vettekullah innallaha tevvabur rahim. Ya eyyühellezine amenü ctenibu kesiran minezzan. Ey iman edenler, zandan çokça sakınınız. Dikkat edin kardeşler. Ey iman edenler, ictenibu kesiran minezzan. Zannın çoğundan sakınınız. Zannın çoğundan sakınınız. Zan ne demek kardeşler? Bir şeyde kesin bilgisi olmadığı halde bir şeyin öyle olduğunu tahmin etmek. Öyle olduğunu iddia etmek. Zan budur. Peki burada yasaklanan zan hangisidir? Din hakkında zan, kardeşler hakkında zandır. Mesela dinde zan yapamazsın. Dinde zan ya küfürdür ya günahtır. İşte mesela diyelim ki sigara haram mıdır, helal mıdır? Misal. Benim zannıma göre haram olması lazım. Benim zannıma göre helal olması lazım. Şu benim tahminime göre helaldir. Böyle bir şey söyleyemezsin, yapamazsın. Bu ilmi gerektirir. Ya Kur'an'a dayanman lazım, ya sünnete dayanman lazım, ya da Kur'an'dan ve sünnetten hüküm çıkaran alimlerin kitaplarına dayanman lazım. Kendi kafandan bir şey söyleyemezsin. Eğer bana göre bu haramdır dediğin şey ya helalsa, o zaman Allah'ın helal kıldığı bir şeyi haram kılacağın için küfre girersin. Ya helal dediğin şey haramsa, o zaman da helal olan bir şeyi haram kıldığın için küfre girersin. Doğruya isabet etseniz bile sonradan araştırılmışsa, sonradan araştırılsa o sizin zannınız gibi olduğu ortaya çıksa bile yine günaha girersin. Yani doğruya isabet etsen niye? Attın tuttu. Tutmayabilirdi de. Anladınız değil mi? Çünkü Allah Resulü Tirmizi'nin tefsir babının daha birinci hadisinde öyle buyuruyor. Men gâle fil Kur'âni bi gayri ilmin felyetebevve mak'adehu minen nâr. Kim Kur'an hakkında bilgisi olmadan konuşursa cehennemdeki yerine hazırlansın diyor. Adam açıyor Kur'an'ı, mealini açıyor. Bana göre bu böyledir diyor. Sen Kur'an'ı daha doğru düz okumasını bilmiyorsun. Mealine fetva vermeye kalkıyorsun. Hadisin tercümesiyle fetva vermeye kalkıyorsun. Şu hadisi bir oku desek, hadisi okuyamazsın. Böyle sanal alem müçtehitleri çoğaldı. Önüne gelen fetva veriyor, önüne gelen fetva veriyor. Dolayısıyla dinde zan yasaklanmıştır. Ya eyyühellezine amenü ctenibu kesiran minezzan. Ey iman edenler, zandan çokça sakınınız. Başka? Kardeşler hakkında zandan kaçınmamız gerekir. Mesela bir hırsızlık oldu.
Bir yerde. Kimin yaptığı belli değil. Bana göre olsa olsa falan çalmıştır. Bak bu bir zandır. Ya o çalmadıysa, değil mi? Kardeşine iftira attın bu sefer. Kesin bilgisi olmayan bir meselede hüküm veremezsin. İsra suresinin otuz altıncı ayeti. Hakkında bilgin olmayan şeyin peşine düşme diyor e, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Bilgin olmayan şeyin peşine düşmeyeceksin ve onun hakkında hüküm yürütmeyeceksin. Buna dikkat edeceğiz kardeşler. İnne ba'da zanni ismün, bazı zan vardır ki günahtır. Bak işte bizim söylediğimiz bu zanlar, yani dinde zan ve Müslümanların aleyhindeki zanlar günahtır. Ve la tecessesu ve la ya'teb ba'dukum ba'da, casusluk yapmayın ve bazınız bazınızın gıybetini yapmasın. Casusluk ne demektir kardeşler? Biliyorsunuz bir devlet bir başka devlete casus gönderir. Niye gönderir o casusu? O devletin gizli sırlarını araştırıp kendi devletine haber vermesi için, değil mi? Bir de müminler arasında casusluk yapmak vardır. O da müminin gizli ayıplarını, kusurlarını araştırma. Mümini takip etme, evini gözetleme, bir kusuru edecek mi, bir şey yapacak mı ve onu dile dolama. İşte diyor ki müminin gizli kusurlu şeylerini araştırmayın. Casusluk yapmayın. Bir gün Hazreti Ömer halifeyken tebdili kıyafet işte gece Medine'nin sokaklarında dolaşırken bir ışık görüyor. Bakıyor işte o evden, eski evler şimdiki gibi mazbut değildi. Şimdiki kapılar yoktu. Perde asılıydı falan. Bakıyor içeride işte şen şakrak kadınla erkeğin şeyi geliyor, sesi geliyor. İşte e, şiir gibi bir şeyler falan söylüyorlar. İçiyorlar, eğleniyorlarmış. Dama çıkıyor, damdan yukarıdan pencereden aşağı iniyor. Sizi Allah düşmanları, Ömer'in sizi cezalandıracağını zannetmediniz mi diyor. Adam hemen diyor ki dur ya Ömer diyor. Biz bir suç işledik, sen üç suç birden işledin diyor. Nedir o diyor? Allah evlere kapısından girin dedi. Sense pencereden girdin. Allah sahibi olmadığınız evlere girmeyin. Oraya selam vermeden, izin istemeden girmeyin dedi. Sen benim mülküme benden sahipsiz girdin. Allah müminlerin ayıplarını araştırmayın dedin. Sen bizim ayıplarımızı araştırdın deyince, eğer ben sizi affedersem siz de beni affeder misiniz diyor Hazreti Ömer. Ve oradan çıkıp gidiyor. Bakın gördünüz mü? Yani mümin müminin ayıbını, kusurunu araştırmaz. Mümin ancak zahire göre hüküm verir. Eğer bir hata, bir kusur işlenmişse ve o hüküm meclisine gelmişse orada o konuşulur ve onun hükmü verilir. E yuhibbu ehadukum en yekule lahme ehihi meyten fekerihtumu. Sizden birisi bir kardeşi ölmüş bir kardeşinin etini yemek ister mi? Bak bunu kerih gördünüz değil mi diyor. Fekerihtumuh diyor. Bak bunu kerih. Yani insan şöyle bir kardeşinin cesedini yeme hayaline gelince şöyle bir irkiliyor insan değil mi? Şöyle bir yüzü buruşuyor. Allah sanki bizi bunu bize resmediyor. Diyor ki bak bunu kerih gördünüz değil mi diyor. Yani müminlerin birbirini çekiştirmesi, birbirinin gıybetini yapması o kardeşinin etini yemek gibi kabul ediyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Sizden birisi ölmüş bir kardeşinin etini yemek ister mi diyor. Yani Bu yaptığınız gıybet o kardeşinizin etini yemek gibi çirkin bir olaydır diyor. Ve bundan sakının diyor. Vettekullah, bak Allah'tan korkun ve böyle şeyleri terk edin. İnnallâhe tevvâbur rahim. Çünkü Allah tevvaptır. Tevbeleri çok çok kabul edendir ve rahimdir, esirgeyendir, bağışlayandır Allahu Teala Celle Celaluhu. Öyleyse yine böyle bir şey yapmışsanız hemen tevbe edin. Allah'a yönelin. O şeyi günahınızdan rücu edin ki Allah sizi affetsin ve size rahmet nazarıyla baksın diyor. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri hakkı hak bilip hakka ittiba edenlerden, batılı batıl bilip batıldan içtinab edenlerden eylesin. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizleri kendisinin razı olacağı şekilde yaşayıp kendisinin razı olacağı şekilde ruhunu teslim edenlerden eylesin. Subhanekallahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.